Selamlar dostlar. Bugün Fizz ve Samira ile Sett ve Jack'e karşı oynuyoruz. Şimdi bunları gönder. Tombiş Balon Balığı O P olsa da erken aşamada Fizz ya da Samira ya da bunları seçmeyi tercih ederdim. Şimdi bunlar bizim için güzel. Neden? Sürekli yağma odaklı gidebileceğiz artık. Tur birde bir şey oynayacağını çok düşünmüyorum. Bu arada biz de hafiften karta bakalım. Ben bu tur Samira oynuyor olacağım. Samira ile direkt saldırıyor olacağım.
Ya kurşunu atarsın ya da gidersin.
Burada Samira her oynadığımızda ya da vuruş yaptığında gösteriş oynuyor. Bu ya Samira'ya rakip çeker veriyor ya da bir hasar veriyor. Arkadaşlar hmm. Mana doldurduğumda dolan her mana için artı bir kazanırım. Kafadan kontak teyze. Ama kesemeyiz ki şu an. O yüzden bu tur pas geçiyor olacağım. bire üç, iki mana üzdü. <laughs> Bu kart O P bir kart bu arada. Ulan Fizz az önce gelsen ne olurdu be oğlum? Sivri oynadı ha. Tamam, bu tur gösterişi oynayıp arkadaşlar rakibin Nexus'una bir hasar veriyor olacağım. Ardından da Hiddet Reis'i oynuyor olacağım. Bu bir büyü manası dolduracak ve bana bir kart verecek. Bir dost birimi, bir düşman birim birbirine vurur. Bu vuruşta iki birim de can değeri birinin altına düşmez. Tabii efendim. Takasa sokabilirim bu arada. Aynı zamanda bu tur Fizz'de oynuyor olacağım. Aslında buna rakip çakar falan. Heh, bunu yapması gerek ki Fizz'de oynayabilelim. Kilitle. Güzel. Şimdi ben bu tur arkadaşlar korkmadan Fizz oynayabilirim. Ama Samira'yı level atlatamayacağız. Samira'nın level atlaması için saldırı turu bizde değilken altı kart oynamamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> arkadaşlar buna bir hasar vereceğim ve bunu aynen sersemletiyor olacağım. İkisiyle birden saldırma hakkım olacak. Olur da ekstra bir şey yaparsa göster kendini ve dikenli zincirim var. Bunları oynamaktan çekinmeyeceğim.
Önemli olan dövüşü değil, parayı kazanmak.
Tüh, altın oluşturdu. Tamam, Samira ile çok saldırabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden sadece Fizz'le saldıralım. Hatta burada aslında paralı dövüşte bu ikisini dövüştürüp elinden alabilirmişim. Neyse. Ben bu tur ekstradan dikenli zincir gelsin istiyorum. Bedel iki azalıyor. Sonraki tur başında iki kart çekiyor. Bence gayet güzel. Burada gerçekten öyle yapabilirim. ikiye bir Fizz'le çukur uzmanını dövüştürürdüm. Çok bal kaymak olurdu. Burada Kıvılcım bu tur kesinlikle oynuyor olacağım. Hem yerde blok için arkadaşlar. Hem de yağmayı her gerçekleştirdiğim için, e, bir kart draw veriyor olacak bana.
Kaybetsem bile paramı Alev güzel, çekiç silahın güzelmiş.
dört beş.
Ah, senin gibisini hiç görmemiştim.
Bu tur paralı dövüş oynamanın bir mantığı var mı diye düşünüyorum.
Hızlı zaten. Pas geç.
Asla sıkılmıyorum.
Şimdi kankam <clears throat> iki iki ile bunu blokla.
Elinden gelen bu mu?
bire beş ile bunu blokla. Yağmayı gerçekleştirmediğimiz için sıkıntı. Bence bu şekilde bırakabiliriz diye düşünüyorum ben. Güzel. Elimde de bir gösteriş oluştu. Şimdi bu tur level atlatabilir miyim? Hayır, atlatamam. Pas geç o yüzden. Samira'yı <laughs> yine level atlatamadık. Olsun. Olsun. Fizz'in gelmesi güzel. Bu tur filo amirili şeyle oynarsam sıkıntıya girebilirim diye düşünüyorum. Ama bunlara deli gibi artı bir artı bir vermek bana çok tatlı gelecektir. Gelsin. Aynı zamanda büyü manam da doldu. Burada Samira'yı evet koruyamam ama diğerlerini koruyabilecek çok fazla şeyim var. Zaten full sıyrılganlar. İki büyü yapmam yeterli olacak burada. Gösteriş artı katakulli yapmayı tercih edebilirim. Rakibin elinde şampiyon olmayan bir kartı cisimlendirip bedelini bir azaltıyor. Bence bayağı O P bir şey. Ki bu tur bunlarla kesin saldırı yerde üç tane sıyrılganım olacak. Ve iki büyü oynadığımda bu diğer tüm dost birimlere artı bir artı bir veriyor. Bunları artı birlemek bence tatlı olacaktır arkadaşlar. Ki yağmayı gerçekleştireceğim için de bak şimdi.
Güzel yüzüne yazık olacak.
Dayak yedin diye mi?
Bak şimdi Ende yaptığın hoş bir hareket mi senin?
Yoksa hep mi bu kadar çirkinsin?
Hmm. Şimdi burada şunu düşünmem gerek. Aslında gerekmez. Kardeşime rakip çeker ver. Tamam mı? Ardından bununla sikke oynayınca çok güçlenecek o.
İzliyor.
Tam olarak bu şekilde saldır. Ardından bu tür katakulliyi gerçekleştirip level atlamasına yardımcı mı olsak? Katakulli gelsin. Ay. <laughs> Sikkeyi kopyalamam yok mu? Bir manaya bir mana doldurmak. Aslında güzel, hızlı bir kart. Ama burada tatlı dilli barmen benim için daha tatlı olacaktır. Bak mesela. Bir de üstüne kart drop'u aldık. Pas geç. Bu çok O P bir kart ya. Şimdi Jack'e karşı nasıl duracağız çok merak ediyorum. Bunun gözü pek özelliği var. Can değeri üç ya da daha fazla olan düşmanlar bu kardeşim bloklayabiliyor.
Yağsın
Bak dörde bir oldu mesela. E, mananı doldurdun kanka, ne yapacaksın? Hadi bir Fizz'i öldürmeye çalış.
Soğuk içecekler, en sıcak zirvetler.
Hmm. Biraderim diğer tura can sıkmaya çalışacak. E peki, yerde zaten yeteri kadar bloğum olduğunu düşünüyorum. Filo amireliyle değil de Kıvılcımla bunu kesinlikle bloklarım. Blok ama. Blok değil. Ki uyarı atışı harika bir top deck arkadaşlar. Bunu vurunca yağmayı gerçekleştirebiliyor olacağım. Yani burada göster kendine buff verebilirim. Ve bu tur hepsinden öte Samira'yı level atlatabilirim. Zaten bak bir, iki, e, gösterişte oynadım üç. E, zaten altı kartla level atlıyor. Doğrudan bu tur level atlatabilirim gibime geliyor benim. Ki bunlara da deli gibi artı bir artı bir verecek. Hoş bir hareket <laughs> olduğu söylenemez. Burada kendimi üç iyileştiriyor olacağım.
İhtimalleri bilmek benim işim.
Elde de bir sikke gayet mis. Şimdi bir manaya bir mana <laughs> dolduruyor olacağım arkadaşlar. Bunu mu level atlatmaya çalışıyor? Aynen. sekize on iki. Vay. Bloğum var. Hiç umurumda olmaz biliyor musun kanka? iki hasar ha. Aga be. Şimdi burada uyarı atışını oynayacağım. Bu anlık bir büyü, bir büyü arkadaşlar. Ardından da burada kardeşime artı iki artı iki veriyor olacağım. Samira bu tur bir de üstüne level atlamış olacak.
Ve acımasız. Tam sevdiğim gibi.
Ve bunun sayesinde de ekstra bir kart draw'u ki Katakulli burada <laughs> gayet iyi oldu bence.
Başarmak istiyorsan al sana fırsat.
Ve aynen pas geç. Hatta burada Katakulli'yi biz de oynayalım. Rüzgar Şakıyan gelsin. Çünkü bir kart draw'u daha verecek. Bak sıfır manaya tombiş balon balığı. <clears throat> Şimdi tombiş balon balığı gelsin. Bu benim elime bir kart veriyor olacak arkadaşlar. Bak. Gayet tatlı. Ki bunların hepsine yine artı bir artı bir veriyor olacağım. Niye? Çünkü elimde sikke var ve sikke anlık bir büyü. Gördüğünüz gibi bak hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Bu oyunu bu şekilde güzel bir biçimde kazandık. Okey, sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Seraphine Sett ve Karma var arkadaşlar. Bunu bunu etrafında dön de gitsin. Uyarı atışı da gitsin. Aslında uyarı atışını elimde bekletebilirdim biliyor musunuz? Ama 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 kesinlikle şu başlangıç çok daha güzel. Yere ünite inemediği sürece benim için hiçbir problem olmayacak. Burada Samiram gelsin. Yere blok koymaması benim kesinlikle istediğim şey oluyor olacak.
Ya kurşunu atarsın ya da gidersin.
Çünkü yere blok koymazsa estetik atış gelsin.
İzliyor musun?
Şimdi estetik atışın özelliği şu: rakibin Nexus'una bir hasar verirsin. Bu tur dost bir birim Nexus'a vuruş yaptığında elimde bir tane daha oluşur. Yani bu kart ben Nexus'a vurabildiğim sürece sonsuz.
Elimde üç hasar <laughs> var doğrudan rakibin Nexus'una. Bak Seraphine geldi bile.
Konsere olacak.
Pas geç. Bu oyun uzarsa patates oluruz ama ya. Güzel bir şey verdi mi? Vermedim. Şimdi burada estetik atışı oynuyor olacağım. Ardından gösterişle kardeşime rakip çeker veriyor olacağım. Tombiş balon balığı üçe düştü arkadaşlar. Burada kesinlikle buna güveniyorum. Hiddet karışımım da var. Artı üç vermek isteyebilirim.
Çok eğleneceğiz.
<clears throat> Burada aynen saldır. Bunun saldırmasına izin vermeyecektir zaten. Şimdi gülüm. Böyle dur dur dur. Bu Samira. Tamam. Bu şekilde oynayabilirim diye düşünüyorum.
Takıl peşime.
Ve Seraphine'i de bu şekilde elinden almış olduk. Ha, bir tane daha yaparsa <laughs> elimde bir tane daha var. Ha, oynamaya değer mi onu bilmiyorum ama şu an çok hızlı oynadığım için bir noktada da pişmanım arkadaşlar. Artı iki veriyor. Artı iki can daha verecek. Bir şey diyeyim mi? <laughs> dört üç yedi. Ver kardeşim. Pas geç. Oğlum beş altı kart oldu diğer turda bizde değil. Samira direkt level atladı. Ama Seraphine'i de elinden almış olduk. Güzel. Ve elimde <laughs> iki kartım daha var. Allah'ım. Turu bitir. İyi, Kıvılcım kadar <laughs> mükemmel bir kart yok. Kıvılcım'a oynadığım gibi Samira level atlıyor <laughs> olacak arkadaşlar. Ay. Bu yeni gelen kartlardan biri. Öngörüde bulunursun, ardından bir kart çekersin ve bedelini biraz azaltırsın. Bu bayağı güzel bir kart ya. Bayağı O P bir kart. Bir de üstüne sıyrılgan. Kıvılcım gelsin.
Alev püskürten çekiç silahın güzelmiş.
Ve Samira'mız burada artık level atladı dostlar.
Çekinme. Ben çekinmeyeceğim.
Şuna bak, Batman'i kovalıyor. O var ya, kesinlikle Batman. Kimse bana onun aksini iddia edemez. Zaten inandıramaz da. Ama Samira'nın animasyonu gerçekten güzel. Bedelim bir azalır, tüm düşmanlara bir hasar verirsin. Şimdi gülüm, senin bu yaptığına adamlık mı denir? Ne denir? Devam. Yapabilecek bir şey yok. Pas geç. Bu Tombiş'in gitmesi beni üzdü ya.
Şimdi burada estetik atış gelsin. Ardından gösterişte bu defa buna rakip çeker veriyor olacağım. Ulan keşke Shelly'e oynasaymışız. Ve ardından tam olarak bu şekilde saldır. Burada derdim bir hasar vermek değil, düzenli olarak saldırıyor olmak. Zaten şimdi bunlardan birini kesecek bak. altı hasar geldi bile. Burada artı iki artı iki falan vermenin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Hemen burada üzgün poro. Ama bir tane vurduğumuz için uyarı atışım gene geldi. Tamam. Yok yok. Arkadaşlar burada Shelly'yi oynuyor olacağım. Durmadan kart şey yapabileceğim çünkü bunun sayesinde. Turu bitir. Etrafında dön kadar güzel bir kart yok. Bu tur <laughs> yine Samira oynayacağım. Leş var mı?
Baş döndü.
Ay, leş bar çok kötü denk geldi.
Gerçek anlamda.
<clears throat> Hiç umurumda olmaz. Bu tur full hasar çıkartabilir miyiz? Çıkartamayız değil mi? Gerek var mı? Gerek yok. Turu bitir. Şimdi öncelikle bence tekrar Kıvılcım gelsin.
Niye sana epey özel bir e, silah yapmış.
üç hasar var. Öncelikle uyarı atışı. Ardından göster kendini artı iki artı iki vereceğim.
Başarmak istiyorsan al sana fırsat.
Aynı zamanda bu da artı iki artı iki aldı. Kaç kart oynadık? üç. Devam. Şimdi gösterişle kardeşime rakip çeker ver. dört, beş, altı olur ama. Bunun da beş olacaktı ki zaten gördüğünüz gibi rakip yine teslim oldu arkadaşlar. Okey, umarım videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Hadi yine iyisin.